Herkese merhaba. Topluluktan hikayeleri sizlere aktarmaya çalıştığımız serinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Elif Boncuk. Elif Android konusunda Google Developer Expert ve bildiğim kadarıyla hala devam eden Türkiye'deki en eski expert o. Bu yüzden eminim hem bize aktaracak çok tecrübesi hem de oldukça fazla komik hikayesi vardır. Eğer seriyi ilk kez izliyorsanız ve kendi kendinize Google Developer Expert ne ya diye soruyorsanız Google Developer Expert'ler veya G D E'ler Google tarafından mülakat sonucunda topluluğa katkıları ve belirli bir konudaki uzmanlıkları tescillenmiş olan geliştiriciler. İsterseniz hemen Elif'i arayalım ve onun hikayesini dinleyelim.
Elif merhaba, hoş geldin. Bu programın ikinci deneyi olarak kabul ettiğin için çok teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin?
E, merhaba Yüksel, teşekkür ederim, hoş buldum. E, ben de heyecanlıyım, değişik bir deneyim olacak benim açımdan da. Bakalım nasıl ilerleyecek. Sen nasılsın, nasıl gidiyor?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ben de video yapmayı öğrenmek için böyle bir deneyim parçası olmayı kabul ettim. Değişik deneyim dediği bu arada konuşmacıları farklı açılardan kendilerini çekmeye zorluyoruz. Ondan bahsediyor. Biraz önce çay, çaydanlığın üstüne telefonu sabitlettim. Ondan bahsediyor.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Arada oraya da bakmam gerekiyor değil mi? Şöyle.
<laughs> Evet, güzel oldu.
<laughs>
Evet Elif, şimdi bu programa başlarken böyle biraz iş görüşmesi kıvamında sen kimsin, neler yaparsın gibi genel geçer bir soruyla başlıyoruz. Bize kendini tanıtır mısın?
Tamamdır, süper. Ben de işten başlayayım o zaman, iş tarafından. Sonra da community ile devam ederim. Ben dokuz buçuk yıl kadar oldu. Garanti Teknoloji'de çalışıyorum. Mobil ekipteydim başlangıçta. Şu an mobil ve yazılım, mobil ve internet şube geliştiren yazılım ekiplerinden birinin yöneticisiyim. Çok yeni, o da iki hafta kadar oldu. Ben aslında Android developer olarak başladım e, mobildeki e, kariyerime. E, sonrasında e, Garanti'de biz dedik ki işte Androidçiler iOS, iOS'çiler Android'de yazsın. Sonra biraz ardından iOS öğrenmeye başladım. E, orada e, bir içeride karşılıklı koçluk yapmıştık birbirimize. E, ardından backend'e de girdim. E, yani aslında full stack bir mobil developer gibi çalıştım bu dokuz buçuk yıl boyunca. Benim takımımdaki arkadaşlar da bu şekilde e, çalışıyorlar. E, mobilin ardından şimdi internet şubenin de bir kısmının sorumluluğunu aldık. Yine internet tarafında da aslında yazılım geliştiriyoruz. E, iş tarafı böyle. Komüniteye devam edeyim istiyorsan. <laughs> e,
Tarafında önce takdirin için tebrik ederim. Full artı full stack diyebilir miyiz?
ya nasıl tanımlanır bilmiyorum. Evet, değişik biraz bizim deneyimimiz. Yani şöyle, bizim taraftaki bakış açısı aslında mühendis olma üzerine. Yani iyi bir mühendis olursan, bir şeyi, bir tane bile bir şeyi sen aslında çok iyi biliyorsan, e, benzeterek diğerine adapte olmak, diğerini öğrenmek çok kolay. Yani ben şimdi mesela kendi tarafımı düşüneceğim. Android'den iOS'e geçişim o kadar zor olmamıştı. Çünkü aslında Aynı şeyi e, farklı e, metot imzalarıyla yapıyorsun ya da işte dil değişiyor. Şimdi zaten Kotlin, Swift inanılmaz benzer birbirine sintaksları. Öyle şey yapabilirim. Yani zaten Java temel dilimiz backend tarafından da bakınca öğrenme için.
Harika. Community'yi anlatıyordun. Ben kesmeyeyim.
Aynen, community ile devam edeyim. Ee, ben e, ne kadar oldu? iki bin on beşte yavaş yavaş girmeye çabalamıştım sanırım işte community'ye. iki bin on altı yılıyla beraber aslında daha aktif bir şekilde community'lerin içindeydim. Ee, G D G İstanbul'da ve Women Techmakers İstanbul'da e, bir süre organizatör olarak e, bulundum. Yaklaşık üç yıl galiba orada da e, o civarda olması lazım. E, sonrasında da e, Mobiler Dev'i aslında e, kurdu bir arkadaşım daha önce Garanti'den, şu an başka bir şirkette e, çalışıyor o da. E, Mobiler Dev'de de e, biz aslında çok böyle kısaca e, ne yapıyoruz dersem e, Türkçe mobil üzerine içerik ve kod örneği üretmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda öğrencilere de mentörlük veriyoruz. Hani orada da bazı e, çalışmalarımız var. E, bunun dışında da aslında programda olma sebebim yine iki bin on altı Temmuz'dan beri e, Android üzerine Google Developer Expert'üm.
Harika. Sen e, zannediyorum aramızdaki en eski expert'sün değil mi? Öyle e, yani en eski aktif olarak expert'lüğe hala devam eden.
Olabilir. Hala Türkiye'de kalmış en eski expert olabilirim. <laughs>
Harika. E, hala Türkiye'de <laughs> güzel bir yorum oldu bu da. Sen de gitmeyi düşünüyor musun peki? Hemen soralım. Yurt dışına gitmeyi düşünüyor musun?
E, açıkçası şu an memnunum. E, yani, e, yeni bir görev değişimim de oldu az önce dediğim gibi. Yani hani orada olgunlaşmak istiyorum. Garanti'de çalışmayı da seviyorum.
Güzel. Zaten şey demek yani böyle bir yayında çıkıp hayır Garanti çalışmayı hiç sevmiyorum diyemezsin.
<laughs>
En azından bana şey diyebilir misin? Burayı kes, ben bunu söylemedim.
<laughs> Aynen. Ama gerçekten seviyorum. Yanlış anlaşılma olmasın şimdi.
Çok seviyormuş yani.
<chuckles>
Hatta bana özelde dedi ki ya Garanti çalışmayı o kadar seviyorum ki bu programa katılmak yerine iş yapmak istiyorum dedi. Ben yalvar yakar ne olur gel falan.
<chuckles>
Yani. Peki nasıl tanıştın toplulukla? Yani fiziksel bir etkinlikte topluluktan birileriyle konuşarak mı yoksa başka şekillerde mi?
Ee, ya o da biraz farklı oldu aslında. Şimdi şöyle iki bin on üçte mi iki bin on dörtte mi kurulmuştu ilk G D G İstanbul? Şimdi ben de karıştırıyorum biraz tarihi ama iki bin on üç galiba.
Ben etkinliğe gittim.
Aynen. Ya aslında biz böyle işte de, yani hani sadece ben değil, takımımdaki başka arkadaşlarla da beraber etkinliklere falan gidiyorduk. Aynı zamanda sosyal medyada sürekli işte G D G İstanbul şunu yapmış, işte bunu yapmış falan diye böyle stalkluyorduk. Ama o dönemde bizim, e, nasıl diyeyim, Garanti'de ilk defa app'i yazdığımız dönemdi ve böyle inanılmaz yoğundu. Bir yandan hani ben de daha junior'ım ve, e, kendimi geliştirmeye çabalıyorum. Ya, o dönem biraz izleyici kaldım aslında. Çok içine giremedim açıkçası. Sonra e, iki bin on beşin böyle Nisan ayı falandı galiba. E, Google'dan bir mail geldi. Bir, birkaç şirkete gelmiş aslında, Garantiye de geldi. Hawaii diye bir tane video serisi çekeceklermiş. E, Google'ın teknolojilerini şirketler nasıl kullanıyorlar? İşte e, bunun üzerine böyle beş dakikalık maksimum kısa videolar ne anlatabiliriz diye. E, o zaman tek mobil ekiptik sanırım biz Garanti'de. İşte dönüyor dolaşıyor. İşte bizim ekibimizin o dönemki yöneticisine geliyor. Yöneticimiz de böyle işte şu başlıklarda konuşabiliriz, hani gönüllü olmak isteyen var mı diye atıyor ekibe mail. Ben de işte biraz düşündüm falan, yapabilir miyim, yapamaz mıyım vesaire. E, başvurdum. İşte e, tam ben yapabilirim dedim. İşte sonra Mayıs ayıydı, o videoyu çektik. E, o sırada da e, aslında Barış Yesüge ile tanışmış oldum. E, bir şekilde aslında komüniteye ilk e, kontağım böyle olmuş olabilir diyebilirim. E, sonrasında da e, ya onunla da iletişimdeydik. E, nasıl diyeyim? E, Google Developer Expert programından ve Google Developer Expert, yani o yıl, yazın sonuna doğru aslında Barış'tan bir mail aldım. Google Developer Expert programını ve e, bununla ilgilenip ilgilenmeyeceğimi soruyordu. Ben de aslında çok uzun yıllardır blog yazıyordum ama e, community tarafında ya da işte konuşma yapma tarafında biraz e, daha e, zayıftım. E, onun devamında Murat Yener'le tanışmış oldum aslında, e, mail üzerinden yazışarak. E, tamam dedim, evet tabii ki istiyorum yani ama hani e, şey benim biraz hani video tarafında ya da işte konuşma yapma tarafında da eksiğim var. Ama şey yapmadım yani, bir denemek istedim kendimi çünkü e, blog tarafında da ben üniversite üçten beri aslında blog yazıyorum. Bir de öyle bir e, tarafım var. E, Murat Yener'le yaptık mülakatı ama yani, yani o da şey yorumunda bulundu bana: Elif çok heyecanlısın. Muhtemelen bu hiç konuşma deneyimin olmadığı için. Hani devam edebilirsin istersen ama e, bence devam etmek yerine biraz daha deneyim kazan bu alanda da tekrar mülakata gir gibi bir şey oldu. Ondan sonra da aslında Murat Yener'le konuşmaya başladım. E, ardından G D G, e, biraz onun da teşviğiyle G D G İstanbul'la e, tanıştım. O dönem bir DevFest'te konuşmam olmuştu. İşte iki bin on beşin sonunda Ekim'de. E, İşte böyle gide gele, zorlayarak falan insanlarla tanışmaya çalışarak yavaş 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 kadroya girdim. Çok keyifli işler yaptık aslında o üç yıl e, boyunca da. Benim ilk girişim bu şekilde olmuştu.
Harika. Güzel bir hikaye. G D'lerin hikayelerini dinlemeyi seviyorum. Çünkü hep böyle beklenmedik yerlerden, beklenmedik insanlarla, çok güzel insanlarla tanışma sonucunda ortaya çıkan hikayeler. O yüzden gerçekten dinlemeyi seviyorum. Murat Yener'in benim de G D hikayemin çok büyük bir payı var. Zannediyorum bu video serisi boyunca onun adını sıklıkla.
Evet. <chuckles>
Geliştirici toplulukları ve Google ekosistemiyle ilgili yaptıkları gerçekten önemli işler. Bu arada peki bu ekosisteme dahil olmanın bir videoda gönüllü olmakla başlaması ve şu anda bir videoya gönüllü olman konusundaki ironi de dikkatini çekti mi? Ben sen konuşurken sadece bunu düşünebildim çünkü. Demek ki senin deneysel videolarda gönüllü olmakla ilgili değişmeyen bir alışkanlığın var.
<chuckles> Evet ama, e, ben sana sonra o videoyu bir göndereyim Yüksel.
Tamam, anlaştık.
<chuckles> Yani, <chuckles> e, ya worst ever, ne desem bilemiyorum. Şöyle bakıyorum. E, karşıda bir tane şey var. Nasıl diyeyim? E, tripod gibi bir şeyle çekiyorlar aslında. E, ve ben aslında düz oturuyorum ama nasıl diyeyim? Ben de buradayım. İşte yanımda minik bir sehpa var. Bana tatlı bir tane Google bardağı verdiler. İşte kahve içiyorum arada falan. Ben de böyle Mac'imin üzerinde Google stickerlarıyla falan götürmüşüm. Aslında konsept çok güzel. Böyle bakıyorum.
<laughs>
<chuckles> Bir de böyle bakıyorum ama şey de yukarıda. O kadar komik ki video. Yani, e, ya bu şey, cesaret etmek ve çabalamak gerekiyor bence farklı şeylerde iyi bir noktaya gidebilmek için.
Kesinlikle katılıyorum. Bu arada bana Google bardağı verdiler derken tuttuğun bardak da Google bardağı.
Evet, bunu kendim satın aldım.
Aynısını
Ee, şey verdiler derken çekim için verdiler. Çıkarken geri bıraktım.
Aynısından bende de var.
<chuckles>
Metin'le çektiğim videoda onu kullandım. Metin de kağıt, karton bardak kullandı. Hatta daha şey dedim, tam etkinliğin havasına ulaştı.
<chuckles>
Fiziksel etkinlik olsa karton bardaktan içeceksin.
<chuckles>
Gerçekten öyle.
İyiymiş, onu düşünemedim. <chuckles>
<laughs> Bu arada ben de bugün DevFest bardağını kullanıyorum.
O süper. Onlardan da çok var evde. <chuckles>
<laughs> Peki, o zaman madem zaten komik ve garip anlardan bahsediyoruz. Toplulukta yaşadığın en komik ya da garip anı sahnede konuşurken olabilir, organizatör olarak olabilir, insanlarla etkileşim olabilir.
Ya bunu düşündüm. Aslında iki tane şey var. İki tane şeyi hiç unutamıyorum. Ee, bir tanesi e, ilk işte dedim ya az önce D F S konuşma yapacaktım. G D falan da değilim o sırada ama hani zorluyorum böyle hani kendimi geliştireyim falan diye. O dönem işte ben aslında böyle e, Android'de performans üzerine falan çalışıyordum şirkette de. Tamam dedim ya hani ben bu konuyu da seviyorum. Üzerine de çok uğraştım. Bununla ilgili hani bir konuşma hazırlayayım, onunla başvurayım falan diye. İşte son gece e, ertesi gün konuşmam var. Ben de işte pratik yapıyorum evde falan tek başıma. Pratik yaparken uyuyakaldım. Sonra e, ama bak nasıl diyeyim sana, ekranda slaytlar açık, televizyona bağlamıştım. Ben de televizyonun yanında oturup böyle işte telefonumdan arttırıyorum ekranları falan. Orada tekrar ediyorum falan. Hani bir de İngilizce yapacağım. İlk konuşmam. Hani böyle şey inanılmaz şeyim, heyecanlıyım falan. Uyuyakaldım, sonra konuşmaya devam etmişim uykumda. Kendi sesime geri uyandım. Tamam dedim yani artık <chuckles> omurilikten yapıyorum galiba ben bunu, uyumam lazım yoksa yarın ne yapacağımın hiçbir garantisi yok.
Yani bir, bir bu var, hiç unutamıyorum. Böyle bir hani şey ortam olursa konferans ortamında falan çok anlatıyorum. Bir de şey var. E, iki sene falan önceydi galiba. İşte Caner'le beraber e, şey Rusya'da bir tane D F S'e gittik. E, ben böyle çok havaya bakmadan gitmişim. Üstüm falan bir tık ince. Ayağımda işte bez spor ayakkabılar ama kar yağıyor falan. Tabii ki hasta oldum. E, İşte böyle ilaç aldım falan, geçsin uğraşıyorum. Ertesi gün burnum falan akıyor böyle sahnede. Anlaşılmasın diye şöyle şöyle falan yapıyorum. Arada dönüyorum. Onun da kaydı var. Sahne inanılmaz güzel bir sahne. Ve ben burnumdan konuşuyorum şey boyunca. Neyse böyle ağzım yüzüm falan şişti yani. Ertesi günde işte uçağım var, geri döneceğim. Ee, ama oradan da başka bir ülkeye mi geçecektim? Böyle e, ya da öncesinde mi çok ülke gezmiştim falan. Muhtemelen beni ajan falan sandılar. Böyle şey, polis tipim de benzemiyor fotoğrafıma. Yüzüm gözüm çok şiştiği için hastalıktan. Böyle bir pasaportumu zorlayıp gerçek mi sahte mi falan diye anlamaya çalışmıştı. Ya bu ikisini hiç unutamıyorum. <chuckles>
Caner'le Nijni Novgorod'a mı gitmiştiniz?
E, evet, aynen.
Ben de Caner'le beraber Nijni Novgorod'a gidip e, yine bir sürü hikaye biriktirip dönmüş insanlar olarak <laughs> kesinlikle anlıyorum seni.
<chuckles>
Topluluk önünde konuşmanın böyle otomatikleşmesi, işte omurilikten yapıyorum dedin ya, onunla ilgili seninkine benzer bir hikayem var ya, seninkine benzer değil de biz Eskişehir'de Merve ile beraber sunum yapacağız. Eskişehir organizatörlerinden, eski organizatör mü yoksa? Merve ile sunum yapacağız. Beraber asistan anlatacağız ama Merve organizatör olmanın o biliyorsun bir paniği vardır. İşte ya bir şeyler yanlış giderse hani her an yangın çıkabilir.
Evet, hep oluyor aynen.
Yani o Merve o pozisyonda işte en son bizim sunum yapacağımız salonda projektör bozulmuş, böyle birkaç tane problem olmuş.
<chuckles>
Merve bana dedi ki ya projektör bozulursa ya bilgisayar açılmazsa ya şunu yapamazsak falan. Dedim ki Merve sakin ol, ikimiz de konuyu biliyoruz, biz bu sunumu gözümüz kapalı yaparız dedim. Sen gerçekten gözü kapalı sunum yapmışsın. Yani benimki sadece laftaydı ama <laughs> senin bunu yaptığını bilmek gerçekten etkilendim, yalan söylemeyeyim. <laughs> Güzel bir hikaye.
İşte ya aynen, nasıl bir e, orada panik halinde ve şey oluyorsa artık beyne nasıl işliyorsa konu.
Teşekkür
<chuckles>
Güzel. Bu da aslında topluluk önünde konuşma yapmayı kolay zanneden ya da işte topluluk önünde konuşanlara böyle gereğinden fazla eleştiri getiren arkadaşlara da verilen emeği göstermek için iyi bir hikaye.
Doğru, evet, yani herkes çok çabalıyor ya da ne bileyim sen de yapıyorsundur. Kaç kere ses kaydı alıp da kendini dinleyip "Hmm, buradaki pronunciation'ımı çok beğenmedim. Burada çok fazla ı diyormuşum. Hadi bir daha kaydediyoruz falan diye.
Biz şeyi konuştuk Twitter'da. Topluluk önünde işte Caner konuşurken dedi ki yani Android mi desem Android mi desem bilemiyorum dedi. Ben de şey dedim yani bunu resmen düşünüp buna ilişkin bir kural belirlemişim kafamda. Android için şey Android diyorum ama iOS için iOS diyorum. Yani <laughs> böyle tutarsız bir işte topluluğun kullandığı pronunciation'ı kullanmaya çalışmakla ilgili bir kuralım bile var.
<chuckles>
Gerçekten ciddi emek, ciddi bir düşünce gerektiriyor bu tarz işler yapmak.
Aynen.
Peki, komik anınızı da dinledik. O zaman sırada toplulukla ilgili yaptığın diğer faaliyetlerden bahsetmek var. Başka neler yapıyorsun? Yani Google toplulukları dışında, expertliğin dışında.
Biraz girmiştim ama detaylandırabilirim aslında Mobiler Dev tarafında neler yaptığımızı. Çünkü yaklaşık yüz kişiye ulaştık biz de orada. Ee, bu da ne zaman oluyor? Şimdi düşünürsek pandemiden dolayı tarihlerle ilgili sıkıntım var Yüksel. Hani e, geçen sene bu sene ne ne zamandı da biraz sıkıntı yaşıyorum. iki bin yirmiyi bitirdik. iki bin on dokuz o yüzden. <laughs> Hani böyle gideceğim geriye doğru. iki bin on dokuzun böyle Mayıs-Haziran ayı falandı galiba. Ee, Doğukan e, Tizer kurucusu, Garanti'de daha önce başka bir mobil ekipte çalışıyordu. Oradan tanıyorum ben de aslında. İşte böyle bir fikrim var diye geldi. Fikir nedir dersen de işte aslında ya biz mesela İngilizcemizi işte sen de ben de toplulukta olan insanlar için diyeyim, belki hani belli bir seviyeye getirdik, artık İngilizce kaynakları takip edebiliyoruz, bir sıkıntı yaşamıyoruz ama yani aslında herkes için bu bu mudur? Yani herkes bilgiye bu kadar rahat erişebiliyor mu? Bizim yeterince Türkçe kaynağımız var mı yok mu düşüncesinden çıkarak aslında böyle inovatif proje havuzu olabilecek ve bunlarla ilgili blog yazıları içeren bir sistem üzerine düşünmüş. İşte orada da şey diye anlatıyordu, zor S D K entegrasyonları olabilir ya da işte yeni bir şey çıktı onunla ilgili ya da işte var olan bir özellik var iOS'te, Android'de, cross platformlarda herhangi bir platform spesifik olmadan. Biz bununla ilgili yazılar yazsak diye. E, tabii böyle şey bir roadmap'i vardı onun kafasında. Sonra öğrencileri alacağız, konferans yapacağız, işte şu da olacak, bu da olacak falan filan diye. Biz böyle beş altı kişi falan başladık sanırım. O zaman tabii Doğukan'ın çılgın bir kuralı vardı. Ayda bir tane herkes böyle kod örneği olan, projesi olan bir blog yazısı yazacak falan diye. Maksimum bir ay ara verebilirsiniz falan şeklinde. Biz de hepimiz tamam dedik. Nasıl tamam dedik bilmiyorum yani. Hiç kimse de tutturamadı tabii ki o kuralı. Sonra sayı yavaş yavaş artmaya başladı. Ya biz şu sistemle ilerliyoruz. Ya aslında biz bir topluluk tarafı var, bir de platform tarafı var Mobiler Dev'in. Düzenli içerik üretmeye çalışıyoruz. Ama zamanla bu sistem şöyle bir şeye döndü. altı ayda bir, bir tane yazı yazan, içeriye giren arkadaşlardan biri bir tane yazı yazması bizim için okeydir. Ee, ki hani aktif içerik üretebilelim. Yani e, herkesin dönem dönem sen de biliyorsun farklı yoğunlukları oluyor. Nasıl işte mesela belli dönemler belli konferanslarla çakışıyor. Belki o seriyi kaçırıyoruz. Bu da öyle bir şey dedik. Hani altı ay makul bir süre. Biz altı ay boyunca bir yazı yazıyorsa arkadaş sistemde kalsın. Eğer altı ay boyunca hiç içerik üretmiyorsa e, sonrasında aslında ayrılır. İsterse altı ay sonra tekrar geri gelebilir. Hani kendi planına kendisi karar versin şeklinde. Dolayısıyla biz de altı ayda bir aslında başvuru formları açıyoruz. Şimdiye kadar bu yazar alımı içindi. Yani hani blog yazarı az önce ön, e, örneğini verdiğim şekilde. Bir önceki dönem biz bir pilot çalışmaya başladık. Hani de, dedik ya, dedim ya ilk roadmap'te böyle öğrencilere de biz mentörlük verelim, mobili sevdirelim, yardımcı olalım projelerinde. Hani onlar yazı yazsın, biz onlara koçluk yapalım falan gibi. Şimdi o işte P O S dönemi güzel geçti. E, Merve de çok yardımcı oldu D S C'lere duyurulmasında. O taraftan da arkadaşlar e, katıldı. Sonra bunu tüm üniversitelerin iletişim adreslerini alıp bütün üniversitelere mail attık. Biz işte üniversitelerinizden temsilci istiyoruz ve mobil konusunda bunu e, arkadaşlara biz yardımcı olacağız. Bizim bu konuda mentörlerimiz falan var diye. İşte şu an Android, iOS, cross, cross platformlar artı e, Doğukan'ın kendi ilgi alanı Mobile Robotics diye bir şey var. Bir de Mobile Robotics grubu var. Onlar da robotik çalışmalar yapıp aslında mobil uygulamayla bağlıyorlar. Tamamen daha böyle çılgın fikirleri olan e, bir e, taraf orası. Şu an yedi mentörüz galiba, karıştırmıyorsam sayıyı. E, her arkadaş dört ya da beş öğrenciyle e, çalışıyor. Yine altı aylık periyotlarda. Aslında hani az önce dedim ya biz işte şu konseptlerde yazılar yazıyoruz. Yine bu arkadaşlardan da öyle yazılar bekliyoruz. Şimdi bu genel çatı. Ama yani şey özgür tabii ki, yani içeri gelen diyebilir ki ya tamam ben yazı yazacağım diye geldim ama bu benim şu konu daha ilgimi çekiyor. Ben podcast çekeceğim, şu konuda çekeceğim, düzenli yapacağım. İşte e, Yusuf'la Muratcan'ın, e, Mert'in bir podcast serisi vardı, dört podcast diye biliyorsundur. Onlar e, Mobiler Dev altında biraz daha bir şeyler yapmaya devam ettiler. E, ya da işte mesela e, Onur Karagünlü var bir tane arkadaşımız. O dedi ki ben de deneyimli yazılımcılarla mobil alandaki röportaj çekmek istiyorum dedi. O işte röportaj serisi yapıyor düzenli olarak. Hmm, şimdi atlıyor da olabilirim. Haberlerimiz var. İşte S D K update'leri, e, mobil konferanslar, mobil etkinlikler falan. İşte orada böyle bir bunların içeriğini e, düzenli olarak her gün giren bir böyle işte haber editörleri kadrosu var. Ben de research'ı yapıyorum. İşte bu haberi yazalım falan gibi. Kesin bir şeyleri atladım. O kadar çok şey var ki çünkü şey böyle içeri yüz kişi falanız, içeri gelen hani benim böyle bir fikrim var deyince zaten hemen o proje olmuş oluyor.
Böyle durumlarda da şey dedim, şimdi hepsini anlattı, konuştum falan. Ondan sonra yarın birini unutmuşsundur, sen şey var, bizimkinden bahsetmedin yalnız.
Evet, <laughs> evet şu an birilerini küstürmüş olabilirim ama ha bir de şey vardı, video serisi var.
<laughs>
Ee, Ramazan'da başladılar geçen sene, Flutter'a doğru çektiler o yüzden. Adını da öyle koydular.
Tamam, zaten başka bir alan kalmadı girebileceğiniz eğer film <laughs> Çok güzel.
<laughs> Konferans var işte de konferansa daha giremedik. Pandemi falan gelince bakalım onu biraz öteledik.
İnşallah fiziksel etkinlikler yapmaya tekrar başlayabilirsek Mobiler Konferansı'nda da kesinlikle geleceğim.
Umarım.
Hiçbir fiziksel etkinlik kaçırmayı düşünmüyorum. Şu an kendime <laughs> böyle bir şey koydum. O yüzden e, merak Benim aslında mobiler hikayem var.
Ben teşekkür ederim.
Çok da ilginç bir hikaye. Bursa'da bir etkinlik yaptık. İşte Google Asistan'la ilgili ilk yaptığım etkinliklerden biri olabilir. Şimdi net olarak tarihi hatırlamıyorum. Senin gibi benim de pandemi sebebiyle zaman algım biraz değişti. Bu etkinliklerde gelen arkadaşlardan bir tanesi, yani sağ olsun tabii ki dinlemiş, ilgilenmiş, notlar almış ve bu notlarını Google Asistan'la ilgili videoların eşliğinde Mobiler Dev'de blog post olarak yayınlamış. Çok güzel. Yani gerçekten e, topluluğa e, benim yapmak isteyip belki de vaktim olmadığı için yapamadığım bir şeyi yapmış. Katkıda bulunmuş. Çok harika. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi ben konuşmaları yaparken şaka yapmayı çok seviyorum. Zaten ilgili daha önce e, insanlara topluluk önünde konuşma ipucu olarak da verdim bunu. Da her zaman çok komik bir insan olamayabiliyorum. O gün modum düşük oluyor ya da espri anlayışları uymayan bir topluluğa geliyorum. O yüzden işte bir etkinlikte diyelim bir şaka yaptım doğaçlama. Tuttuysa o şakayı aklıma yazıyorum. Her etkinlikte yapıyorum. Nasıl olsa farklı farklı insanlar geliyorlar yani.
Aynen.
Şimdi bu etkinlikte, daha doğrusu o etkinlik serisinde değil çünkü artık Actions on Google'ı yani anlatırken farklı şeylerden bahsediyorum. Hep yaptığım bir şaka vardı. Bu Actions on Google template'lerini kullanırken template olarak personality quiz'i kullanıp hangi Game of Thrones ejderhasısın gibi bir test yapabilirsin diyordu.
<chuckles>
Güzel bir şaka, hep de güldürüyordu yani. Hani sende de etkisini gördüm. Şimdi ben bu şakayı o etkinlikte de yapmışım. Bu arkadaş bu şakayı da almış, blog postuna taşımış ve personality quizlerden bahsederken hangi Game of Thrones ejderhasısın gibi test yapabilirsiniz yazmış. O yüzden artık bu şakayı yapamıyorum.
<chuckles> Yapacak bir şey yok.
Kaybettim.
Ama bu olabilecek bir şey. Dedi bu arada bize. Ben Yüksel'in etkinliğine gitmiştim, dinledim, onun üzerine yazıyorum falan diye anlatmıştı.
Yo, çok e, güzel emek vermiş ama hani şakayı niye alıyorsun? <laughs> Çünkü
<chuckles> Yapacak bir şey yok Yüksel. Ben olsam ben de alırdım vallahi. Kaçacak şaka değil yani. Postun okunurluğunu arttırır.
Evet, o yüzden e, o, o şakayı öyle kaybettik ama neyse ki artık template'lerle ilgili başka şakalarım var. <laughs>
<chuckles> Başka biri yazana kadar bir yere diyorsun.
Şakalarımı lisanslıyormuşum. Diğer içeriğin hiçbirisi önemli değil. İçinde şakalar vardı yani. <laughs>
<chuckles> Güzel oldu bu.
Evet.
Ben bunu anlatırım bir sonraki buluşmada.
<laughs> Güzel. Peki Elif, çok teşekkürler katıldığın için. Eğer konuşmak istediğin başka bir konu yoksa yavaş yavaş programı bitireceğim. Son olarak sana şunu sormak istiyorum. İzleyiciler sana nereden ulaşabilirler?
Ee, teşekkür ederim Yüksel. Çok keyifli oldu benim için de. Nereden ulaşabilirler? Ben en aktif olarak Twitter'ı kullanıyorum. Twitter'dan bana ulaşabilirler.
Harika. Twitter adresini ben ekrana koyacağım. Bu arada beğendiyseniz beğen tuşuna abone olmayı <laughs> artık yapacak bir şey yok.
Tamamdır. <chuckles>
Bu platformun olması gereken standardı bu. <laughs>
Çok merak ediyorum. Bendeki kayıt nasıl oldu acaba? <chuckles>
<laughs> Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Ben bu videoları yaparken çok keyif alıyorum. Eğer siz de izlerken keyif alıyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Veya eğer seriyi beğendiyseniz ve daha fazla izlemek istiyorsanız geçen hafta Metin'le gerçekleştirdiğimiz sohbeti izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.